Ben on yaşında yatılı okula gittim. Ee, orada evci olmadığımız hafta sonları ve çarşı izninde cuma günü akşamda mutlaka bir tiyatro, pazar günü de sabahta İzmir'de Atatürk Kültür Merkezi'nde bir klasik müzik konseri. on on yedi yaş arası böyle geçince yani klasik müzik hem ilgisi hem bilgisi o zamandan beri geliyor. Hiç bırakmadım. Ee, Ankara'da da iki bin yedi yılından itibaren Türkiye Eczacılar Birliği Genel Sekreteri olduğumdan beri buradayım. Eğer cuma akşamı, e, Ankara'daysam çok başka bir engel yoksa yüzde doksan mutlaka takip ediyorum. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası çok köklü bir kurum, çok ko-, köklü bir orkestra, çok, e, muhteşem bir ekip var, çok iyi şefler var, dünyadan çok iyi konuk şefler geliyor ve, e, her sezon kendisini aşan çok başarılı konserler yapıyorlar, çok başarılı seriler yapıyorlar. Biz de gurur duyarak izliyoruz.
Sizin böyle dinlemekten keyif aldığınız besteciler kimler başkanım?
Bugün biraz önce, e, Ateş amca geldi fotoğraf çektirmeye. Dedi ki seksen beş yaşında biriyle fotoğraf çektirir misin dedi. Dedim ki Beethoven yaşasaydı iki yüz elli beş yaşında olacaktı. Sen daha çok gençsin. E, tabii ki Beethoven, Mozart ama bunun yanında hemen hemen hepsi çok severek takip ettiğimiz, burada da Türkiye'de de çok iyi yorumlanan, özellikle C S O'nun muhteşem yorumladığı besteciler, hepsini büyük bir zevkle takip ediyoruz.
Son olarak şey sormak istiyorum. Bu yoğun siyasi gündemde herhalde sizin için de bir kaçış yeri burası değil mi başkanım?
Tabii tabii. Ba-, hiç olmazsa şöyle bir buçuk saat hiçbir şey düşünmeden sadece ve sadece dinlendiğimi hissederek zaman geçiriyorum burada.